Kopsun bu dünya. Kopsun ki artık seni şehir şehir aramayayım kendi içimde. Aradıkça bulamıyorum zaten. Kopsun bu dünya. Kopsun ki herkes sen sanmayayım. Herkes sen sanmayayım ki gözyaşları dökmeyeyim ardından. Kopsun bu dünya. Yollarından paramparça olsun. Olsun ki benimle konuşmayan dizlerim benden önce kaçıp gitmesin. Onlarca sürgü vurdum kapıya, kırıp kaçtılar, durduramadım. Kopsun bu dünya gökyüzünden, gökyüzü maviliğinden bir resim etmiyor. Bir resminin parçasını bana vermiyor. Şu hasretle andığım seni bana göstermiyor. Kopsun şu dünya seni bana vermedikçe. Kopsun şu dünya seni bana vermedikçe. Kopsun şu dünya seni bana vermedikçe.